Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Evi'nden Mertcan ve bugün sizlerle Clash Royale'nin herhalde 4. ya da 3. bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle efsanevi sandık açılımı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz konuşuyorum çünkü hastayım biraz, o yüzden. Şimdi arkadaşlar, şimdi hemen biraz sesini kısalım, ses gelsin. Hemen ilk başta bundan başlayalım arkadaşlar. Klan sandığımız da var. Ama onda 10 kasamadık. 9 tane çarpma geldi. Ücretsiz açtık. 4 tane geldi. 74 altın. Taş 2 tane. Roket 1 tane. Minyonlar 8 tane. Ve destansı kara geldi. Şimdi hemen bunu açalım. Altın 232 tane. Belt barbar 5 tane. Fırın 3 tane. Okçular 26 tane ve <laughs> yine destansı geldi. Kasırga bir tane. Şimdi taşlarını açalım arkadaşlar. Efsaneden inşallah madenci, prenses ya da elektrobüsü gelir. Taş 3 tane. Barbarlar 8 tane. Koçbaşı 7 tane. Süper. Havan 54 tane ve yine destansı. 3 tane destansı geldi ve hemen klan sandığımızı açalım. 6 hep kasamadık. 828 altın. Ez barbar 10 tane. Dondurma bir tane. Kara prens bir tane. 14 tane büyücü ve oklar 112 tane. İyi. 3 tane şey. Şimdi efsane sandık. A Ç Ya Rus. Yes be, yes. Madenci asıldı. Yes. Yes. İşte bunu istiyordum. İşte bunu istiyordum. Diyelim hemen. Madenci çıktı. Maden çıktı diyelim. Hemen madenciye böyle dokunalım. Madenci var. Yes be. Maden çıkması çok iyi oldu. Şimdi buna göre deste bulmamız lazım. Dur. Şimdi şunu kıvılcım yerine bilmiyorum kullansam mı diye düşünüyorum. Şunu bunu kıvılcım yerine mi kullansak? Olabilir mi acaba? Olabilir. Evet. Böyle bir deste yapalım. Bir savaş yapalım arkadaşlar. Bakalım iki tane sandık ne çıkacak. Savaş 8 level. 8 level. Düştük klan sandığı için ama düştüm. Ama çok kasamadım. Şimdi arkadan bunu gönderelim. Madencimiz var be. Maden çıktı. Prenses ya madenci ya da elektro büyücüsü istiyordum. Bu çok güzel oldu. Ben hemen ne yapsam?
Oradan bir şey, evet buradan bir şey atacağını biliyordum hemen. Aynen, çok güzel oldu bu. Biz hemen bunu gönderelim. Madenci biriksin. Of of of, çok kötü oldu. Bunu gönderelim. Ama iki tane vurdu yani. İki tane vurduğu için çok, ama yine o kule bizde. Madencimiz hazır. Of. Sıkıntı yok. Bir tane daha dev gelecek. Sağ. Süper. Şimdi hemen arkadaşlar lav tazı destesini nereye kullanabilirim? Hemen böyle bunu kullanalım. Hani bunu atacağını bilirim. Buraya da bunu atalım. Evet, madenci vuruyor ve o kule bizde aldık. Bakalım ne çıkacak 3 taşla. Madencimiz var be. 6 tane efsanemiz oldu arkadaşlar. <clears throat> Ver gümüş sandık. Bir savaş daha yapalım. Madenci. 9 level 2287. <clears throat> Arkadaşın yanında kuş sesi gelebilir. Sus. Devi şimdi arkadan atalım. Şuradan soldan atalım. Büyücü gelmedi. Olsun. 6 level silahşörü var adamın. Bunu gönderelim. Sonra şey atabilir. O yüzden. Evet, bunu göndereceğiz. Şunu. Of. Hadi ilerleyin. Sen hızlı koş yeter. Yes. Olsun. O kule bizde arkadaşlar. <clears throat> Al. Tamam, aldık. Devimiz de geldi gene. 3 taşa koşacağız. Bir tane daha var. Adamsın slasher. Prenses gelince arkadaşlar slasher yerini kullanabilirim ya da büyücü yerini. Şunu atalım. Of. Bunu. Bum. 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 Of of of. Sıkıntı yok. Çarpması olsa o sadece sıkıntı. Evet var. Ama ölür mü gibi geliyor. Sıkıntı yok. Çarpmamız var. Zaten sağda kule bizde. Evet aldık. Hoppala. Bakalım hangi sandık gelecek.
30 ve gün sandık geldi. Şimdi taç kasmaya gerek yok. Madem bakalım. Şimdi pardon. Tomruk birinci efsanevi. Yani tabii bir tane. Tom 1, 2. Başka nerede, nerede, nerede? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Lavtası 2 level. Bozgucumuz 2 level. Şimdi başka tomruğumuz 2 level ve madenci 1 level çıktı. Burada destan sandık geldi. Para biriktiriyorum şu anda. Belki alabilirim. Yani alma ihtimali ne var arkadaşlar? Şimdi herkesi geçeceğiz. <laughs> Turnuvaya katılmıştım. O gelmedi. Yani savaşamadım. Sabah olduğu için. Şimdi arkadaşlar bu kadar. Başka bir video görüşmek üzere. İyi günler. Hoşçakalın.